Redki aşireti yaşlıları, Redki aşiretinin Silvan'ın Kelê köyünde Mervani askerleri ile savaştığını ve Mervanilerin savaş alanındaki tüm askerleri öldürülünce Redki, yani bitiren, tüketen ismini aldığını söylüyorlar. Sözlü olarak anlatılan bu olay, İhsan Nuri Paşa tarafından İran'da yazılan Rişe-i Nejad Kurd, yani Kürtlerin Kökeni isimli kitapta da geçiyor. Kitapta şöyle anlatılır. Dinleyelim. Kürtlerde Toldan Bayramı kutlanır. Kuzey Kürdistan'da o gece herkes evinin arkasında yahut yüksek yerlerde ateş yakar. Bu iş için hazırlanan uzun sopaların ucuna gaz yağı veya Hint yağı konur aydınlatılırdı. Bu hareketlerden anlaşılıyor ki Dahhak'a karşı yapılan ihtilal sırasında evlerin arkasında yakılan ateşler aydınlatmaya neden oluyor, ateşlerin dolaştırılması da ayaklanmanın başlamasını haber vermeye yarıyordu. Eskiden telefon, telgraf gibi haberleşme araçları bulunmadığından bu iş için ateş alevini yüksek noktalara çıkararak ondan yararlanmışlardır. Bir işin tüm ülkede birden son bulmasını istediklerinde bekçiler, merkezi şehirdeki ateşi yakar, köy ve kasabalardaki bekçiler de bu işi bir diğerine bildirirlerdi. Mervani hükümeti döneminde, Mervan hükümdarlarının zulmünden kaçan Zilan aşireti arasında, Hukşter'in Sekkaların reisleri için yaptığını yaptılar. Yani itaatsizlikten dolayı aşirete gelen seksen süvariyi evlere dağıttılar. Gece, önceden aralarında kararlaştırdıkları üzere damın arkasında aşiret reisi bir yorganı Hint yağını bulayıp ateşe vererek etrafı aydınlattı. Onu gören herkes bu ateşte verilen işaret üzerine misafirini öldürdü. Üçüncü ateşte hepsi göç edip kuzeye gittiler. Aşiret reisinin evindeki başkan öldürülmek istenince bu yiyecek ambarına kaçtı. Orada onu yakalayıp öldürdüler. Bu nedenle Zilan reislerinin ailelerine bugün de Kurinbuğun deniyor. Toldan Bayramı, Birinci Dünya Savaşı'ndan önce Rumi on dört Şubat, yani on sekiz İsfend'e rastlıyordu. Şu anda yirmi beş Behmen'e rastlar. Nedeni de şudur. Osmanlı Devleti Rumi takvimi kullanırdı. Miladi takvimden on üç gün daha sonra olduğundan, Birinci Dünya Savaşı zamanında Alman müttefikleriyle uyuşsun diye miladi takvimi benimsediler. Kendi takvimlerini böylece on üç gün ileri aldılar. Bu nedenle de on dört Şubat, yirmi beş Behmen'e rastladı. Demavend'de kutlandığı belirtilen Kürt Bayramı, yani Cecla Kurt ve Kurmancılardaki Toldan arasındaki aşırı uzaklık içinde şunu demek mümkün, otuz bir Ağustos'ta Demavendiler bayram yapıyorlardı. Bu dokuz şehriyere rastlıyor. Mihrimah'ın başındaki eski Nevroz Bayramı'ndan iki gün önce, yani yılın son ayının başlarındaydı. sekiz İsfend'deki Kurmancıların Toldan Bayramı da yine bugünkü hesapla Nevroz'dan yirmi bir yirmi iki gün öncedir. Yine yılın son ayının başlarına rastlıyor. İşte İhsan Nuri Paşa'nın kitabında konu bu şekilde anlatılmaktadır. Bu bilgiler Nihat Öner'in Redkanlılar isimli kitabından alınmıştır. Kitabın sipariş linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz.